Allah'ım sevinçten ağlatacak, dertleri giderecek, tüm kötü yaşanmışlıkları silecek mutluluklar yaratsın. Ya Rabbi onun çektiği sıkıntıları yaşamasak da Eyyub'un kalbiyle istiyoruz. Onun sabrına sahip olmasak da Yakub'un gözyaşlarıyla niyaz ediyoruz. Ya Rabbi ona layık olamasak da. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Yorulduk, rahatlat. Bunaldık, ferahlat. Acizliğimizi izzete, zayıflığımızı kuvvete, bitaplığımızı dirayete tebdileyle. Allah'ım, dünyanın vahşiliğine ve kasvetine karşı kalplerimizi himayene al. Tüm zorluklarımıza rağmen bizlere metanet lütfet, zalimlere ve kafirlere karşı bize yardım et.